Kurulu düzen istiyorum, hemen alayım tatilime başlayayım diyorsanız, fiyatı uygun, havuzumu bana ait olsun diyorsanız Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Fiyatımız 10 milyon 750, tüm görmüş olduğumuz eşyalarla birlikte dahil güzel bir villa arkadaşlar. Güzel bir salon alanından açılış yaptık. Sizlere tüm odaları, mutfağımızı gösterip ondan sonra diğer villamızın dış detaylarına geçeceğim. Şimdi güzel bir salon alanımız var. L şeklinde bir koltuk takımımız, hemen yeni yanın tarafında yeni sistemli şarj sistemimiz. Yani telefonunuzu, tabletinizi, akıllı saatinizi koyup orada rahatça şarj edebiliyorsunuz. Çok güzel böyle bir kolon aralarına dizayn edilmiş bir TV alanımız var. Dekorlarına kadar dizayn edilmiş, halihazırda verilmiş. Tapunu yap, valizini al gel, tatile başla arkadaşlar. Kolon yanlarında çok güzel böyle bir vitrin alanlarımız oluşmuş. Evin içerisindeki tüm beyaz ürünler Beko'dan. 3 tane odamızda klima var. Bir tane salonumuzda, hemen mutfak ekipmanları da buzdolabı, bulaşık makinesi, ocak alanımız, hatta böyle bir kahve makinesine kadar her şeyimiz Beko arkadaşlar. Ufak bir ada barımız var. U şeklinde dönen bir mutfak alanımız var. Üst kapaklarına kadar doldurulmuş beyaz bir kapağımız var. Burada hemen ahşap ceviz dizayn edilmiş. Çok güzel bir villa arkadaşlar. Bu villanın şimdi üst odalarına doğru geçelim. Yukarıya çıktık. İki tane gençlerimiz için tek kişilik yatak odamız var. Burada bir çift kişilik ana yatak odamız. Burada da bir misafirhane için çift kişilik yatak odamız var. Gençlerimizin odasından başlayalım. Çok güzel şekilde iki tane tekli yatağımız, ortaya ayırmak için bir tane komodin koymuşlar. Üstünde bir tablomuz var. Yatağa doğru dizayn edilmiş bir klimamız. Perdelerine kadar dizayn şekilde hazır edilmiş. Zeminlerimiz laminat parke arkadaşlar. Burada da üçlü bir gardırobumuz var. Kapılarımız da beyaz lake kapılardan oluşmuş. Hemen bir genel kullanım banyolarına atalım. Bir tık kot alıyor yüksekte. Burada böyle bir termosifon için alanımız, altında çamaşır makinesi, güzel bir lavabomuz. Girinti sisteme doğru da bir duş alanımız var arkadaşlar. Burada da Vizam'ın gömme rezervuarı. Evet, şık, fiyat cazip, gelip alıcısı olan için pazarlığını yaptığı zaman tapusunu yaptıktan sonra valiziyle evine yerleşebilir. Çift kişilik yatağımız hemen kanatlanır, böyle bir kelebekler koymuşlar. Pardon, melekler koymuşlar, kelebekler çıktı. Burada üçlü bir gardırobumuz, Beko'nun kliması, güzel bir oda dizaynı edilmiş arkadaşlar. Şimdi gelelim evimizin son odasına. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Önü açık güzel bir villa arkadaşlar. Evimizin son yatak odası, çift kişilik yatakımız, iki tane komodimiz, güzel bir tablomuz. Burada bir boy aynamız. Hemen baktığımızda tavan yüksekliğimiz de çok güzel. Hemen arkandaki gardırobumuzu da gösterir misin? Hemen karşımızda da güzel bir neyimiz var? Makyaj aynasıyla 3 kapaktan oluşan bir gardırobumuz.